İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel gülerek AK Parti'ye zehir zemberek açıklama yaptı. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel gülerek AK Parti'ye açtı ağzını yumdu gözünü. Neler dedi neler, tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in gerekirse esnafın kasasına oturacağız sözüne karşı tepki gösteren açıklamasından dolayı AK Partili Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan Kütahya Eczacılar Odası Başkanı Süleyman Cahit Ceylan'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Ama bundan sonra başına gelecek olaylara karşı hazırlıklı olmasını gerektiğini söyleyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat ikinci kez göreve getirdiği Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ekonomi politikasını eleştirmesinden dolayı bizzat kendisini tebrik ediyorum. Cahit Ceylan doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilen insandır dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Kütahya'da başarılı olan Emniyet Müdürünü görevden alan AK Parti Kütahya İl Teşkilatı ve Milletvekilleri, AK Partili Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan Kütahya Eczacılar Odası Başkanı Süleyman Cahit Ceylan'ı belediye meclis üyeliğinden istifa ettirirse hiç şaşırmamak lazım. Çünkü AK Partili Kütahya Belediye Meclis Üyesi görevi yapan Kütahya Eczacılar Odası Başkanı Süleyman Cahit Ceylan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat ikinci kez göreve getirdiği Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ekonomi ve vergi politikasını direkt olmasa da dolaylı bir şekilde tepki gösteren açıklama yapmıştır. AK Parti Kütahya İl Teşkilatı ve Milletvekilleri AK Parti Belediye Meclis üyeliğinden istifasını isterse şimdiden şaşırmayalım diyerek gülerek daha neler dedi neler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz.
Eczacılar Odası Başkanı'nı şahsen tanırım. Düzgün bir arkadaşımızdır, vatansever bir arkadaşımızdır. Yani AK Partili olmak, AK Parti ile ilgili hiçbir yere eleştirmemek gibi bir şey yok. Yanlış olan şeyi eleştirecekler. Kendisini tebrik ediyorum eleştirdiğinden dolayı. Ama ne yazık ki aynı emniyet müdürünün yaptırdıkları gibi onu da yarın bir gün görevinden azlini isterler. Affını isterler. İstifa etmesini isterler. Ama Eczacı Odası Başkanım gerçekten milli duyguları yüksek, vatan sevdalısı bir arkadaşımız. Yani o konuda diyecek bir şey yok. AK Parti'nin kendi içindeki problem. Ama olacak olanı söylüyorum ben size. Yarın bir gün onun affını isterler, bir şey mazeret bulurlar, istifa ettirirler. Çünkü kendilerinden birini laf etti. Artık Sığmıyor, kaba sığmıyor artık. İnsanların öfkeleri, insanların yani düşünceleri, yaşadıkları, hayattaki yaşadıkları ekonomik sıkıntılar artık kendilerini durduramıyorlar. Yani AK Partili de olsa, olmasa da problem değil. Çok büyük bir sıkıntı var. Bizim her zaman yaptığımız şey Maliye Bakanı'nı eleştirmek, yanlış olan politikaları eleştirmek. O arkadaşımız da doğrusunu söylemiş. Çünkü her işi gücü bıraktı devlet. Beşli çetenin dünya kadar vergi borcunu indirdi. Hatta sosyal medyada o kadar geziyor. Şu şirketten, şu şirketten şu kadar vergi borcu silindi diye. Mehmet Şimşek kalkmış, ufak esnafı maliyecilerle denetlettirecek. Onların üstüne binecek, kafasına binecek. Zaten ölmüş, bitmiş adamlar iyice öldürecek. Kendisine teşekkür ediyorum eleştirisinden dolayı. Ama bundan sonra olacakları da kendisi de biliyordur muhakkak.